Yanıklar içerisinde. Yanıklar içerisinde. Yanıklar. Evet. Mevzular fena. Görüyorsunuz ki mevzular fena. Section maction. Ben burada kalmıştım, evet. Bir boklar oldu biliyorsunuz. Yıkımlar mıkımlar. Arkadaşlar geçtiysem cutscene'i özür dilerim. Şu anda zaten yardırmasyon usulü devam etmek zorundayız. Ee, hanımefendimiz o yaşadığına göre ben yine jet'e mi bineceğim arkadaş? Yapmayın ya. Make sure she lives. Abi en sevmediğim yer. Yapmayın vallahi kalbim kırıldı şimdi ya. Ben dayanamıyorum abi. Yapamıyorum yani bunu. Yakalayamayacağım yine ben bunları. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Ee, jeti kullanırız. Kullandığımız sürece de. Lan hangi tuşlarla kontrol ediyorduk ya? Lanet olsun, jeti kullanmak çok zor. Hop. Oley. Oley. Mouse dönmüyor ama işte sorun o. Şöyle gidelim. Dın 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 dın. Ulan nasıl bir gerizekalıyım ben? Selam. Selam arkadaşım. Sana yardımcı olacağım. Hiç telaş etme. Ben bu görevi yapmadım mı ya? Ben bu görevi yaptım lan. Allah Allah. Protect'ler, her yerde protect var. Hadi bakalım President'ın aracını koruyalım tekrardan. Hadi abi kaos oluyor filan. Tamam tamam sıkıntı yok. Ama düşman olsa ne olur, olmasa ne olur. Kim ateş ediyor lan pezevenk? Kim o şerefsizler? Ulan ben hiçbir şey korumuyorum lan. Tek başına gidiyor bu. Rahatız. Oo kim, hangi piç tarıyor lan onu öyle? Vay orospu çocukları. Ben sevmem böyle şeyler arkadaşım. Ben sevmem. Gel. Heh piç. Oo darbeyi de yedik. Neyse. Şunları e, rahat rahat sikertebiliyorsak sıkıntı olmaz yani. Hop. Şöyle sikertmecelere devam. Ya ben neden buradan aldım? Ben burayı hatırlıyorum ya. Of. Hiç oynayasım yoktu böyle şeyleri. Neyse burası bitince gönlümüz rahatlayacak gibi geliyor bana. En azından hayvani kovalama bir görevi yok. Böyle saçma sapan. Ya sen kimsin tarram? Ulan kim bana saldırıyor? Amına kodumun hayvanı ya. Orospu çocukları ya. Tam orospu çocukları işte. Kaç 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 kaç. Götü kurtar. Götü kurtar. Lan nerede bu herif? Anasını satayım, ha şuradasınız. Gel bakayım. Oo pezevenk. Şerefsiz ya. Oo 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 oo. Ha tamam buraya hatırladım. Güzel. Afterburner. Afterburner nasıl anlayacağım lan? Kimi followluyorum? Hadi lock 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 lock. Hop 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 dört dört. Skybuster Missiles. Bir şeyler oldu ama. Ama.
Uh oh, öldüm. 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 Boku yemek üzereyim. Arkadaşlar yine jet parçalanıyor. Ben yine oynayamıyorum. Yeterince iyi. Ee, dört. Güzel. Hmm. Oldukça net. Çok temiz. Çok temiz. Müthiş. Müthiş. Nereye gittiniz? Nereye gittiniz? Yapmayın. Yapmayın. Uzaklaşmak istemiyorum. Uzaklaşmak istemiyorum. Uzaklaşmak istemiyorum. Ya ananı avradını sikeyim ya. Ya böyle gerizekalı kontrol olamaz arkadaşım. Ben anlamıyorum. Mouse dönmüyor işte yani. Sensitivity'sini yüz bine mi açayım? Ben böyle... Ya of aracın... Ya o nasıl combat zone'dan ayrılıyorum ya? Buraya checkpoint mi konulur kardeşim? Of vallahi ya. Zahmetsiniz kardeşim. Şu görev bitince zaten hepinizin belasını sikeceğim ya. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Yine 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 manevra yaptılar. Piçler ya. Sizi yakalamak zorunda mıyım? Of. Gümlettim anasını satayım. Yok bu kadar bu kadar mantıksızlık olamaz bir oyunda arkadaşlar. Binaya geçiriyorum, hiçbir şey olmuyor yani. Lan dön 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 lütfen dön lütfen dön lütfen dön. Me mevki kaybetmek istemiyorum lütfen. Ya sikeceğim mevkisi, gözümü güneş alıyor. Gözümü harbiden güneş alıyor. Birazcık eğilerek oynamak zorundayım. Heh güzel. Yakala yakala abi. Senkronize et, lock et, bir bok yap. Al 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 al. Sikerttir bir şey yap. She is coming apart. Hadi abi. Coming apart. Tamam hatırladım burayı. Tam da burada bırakmıştım galiba bölümü zaten. Az sonra bırakacaktım. Güzel güzel. Hmm, şöyle mis gibi şimdi. Hadi abicim. Hoş geldin. Hoppa. Bir oha kardeşim. O kadar düştün ölmedin mi lan? Helal olsun be. Şimdi ne bakıyoruz? Güzel. Uuu. Mason. Mason kardeşim.
You are one crazy bastard, you know
Tabii canım. Biz bir tam bir bastardız. Mason ya. Aferin lan. Oo. Güzel. Loading'imizi yapalım. E ben burada kalmamış mıydım zaten? Allah Allah. Saçma sapan. Bakayım hangilerini failed demiş. Judgment Day. Ko Scar H kullanmak istemiyorum arkadaşım. Colt daha iyi. Ee, belki Metar kullanabilirim yine. Metar güzel bir şey. Ee, Target Finder. Kesinlikle Target Finder. Ee, Extended Clip artık yavaş şey yaparız. Önemli değil. Ee, ondan sonra damage'imi arttırayım. Accuracy'mi arttırayım. Aslında ee, Grenade Launcher olabildiğince troll bir şey. Ben seviyorum. Bu recommended'sa helal olsun. Ee, Ballistic C P U ne demek amına koyayım?
Her ne boksa işte. Neyse. Böyle. Bilmem ne bilmem ne. Başka bir grenade seçemiyor muyuz? Seçemiyoruz tabii ki. Access kit. Nefes al. Ulan bunlar niye açılmıyor? Hmm, bir şeyler diyor ama. Suffer with me. Time and Fate. Cordis Die. Galiba bu şey ama. Emin olmamakla beraber. Ee, aa, Find Raul Menendez. Lan yine mi Menendez bulacağız? Haiti iki bin yirmi beş. Hadi bakalım. Madam President.
We now know how
We know how Menendez pulled off.
Menendez intended
Menendez sikertecek bizi yine ha. Bak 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 bak. Of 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 of. Bak her yerden ateş. Oo, atom bombası filan. Yok, Trojan Horse. Odysseus. Trojan Horse, Trojan Horse'ları severim ya.
affect our internal servers with compromise.
Yani. Abicim bak bak bak, dünya dönüyor filan. Abi üşenmediniz mi bunları yaparken ya?
The drones are still his.
Yeminle yani.
Piggybacking on communication satellites all
Nah, nah, nah. İlginç kafalar abi. İlginç. Baksana zaten kadın bildiğin Hillary Clinton'un yandan yemiş hali.
well,
Saçlarını boyatmış filan. Neyse artık.
trace the source.
Harbiden ha. Çakma ikiz kardeş gibi gözüküyor. Şimdi Haiti'de evet havada three minutes, some minutes will be bots on the ground.
J SOX and
How long before the
How many before the drones get to the other cities? Evet ha bir şeyler. Tamam abi ya, geçelim videoyu. Üf, sikerim. Uğraşamayacağım sizin. Menendez'i yakalayacağız işte. Bu kadar belli yani. O o müzik güzelmiş lan. Dia. Oh yes. Oo bayağı netmiş lan. Yine Wingsuit kullanıyoruz. Çok yine karizmayı osurtacağız. Yine F bir F beş. Aslında ne salak bir bilgisayar o. Chuck dizisinde vardı lan böyle bir şey.
All right, listen up. We have our objectives. Shut down the transmission controlling the drones.
Hadi bakalım. Görevleri yerinize getireceğiz. Tamam. Transmission'ları kapatacağız.
Execute kill capture order on target Raul Menendez.
Okey. Ya ben direkt öldürürüm abi. Ne yakalaması? Haha. Yani abi evet aynen. Abi direkt öldürün işte Menendez'i ama Menendez de yani canım benim. Oh oh oh. Abi baksana bizim uçakları sikertiyorlar. <laughs> Helal olsun lan Menendez'e. Oh yes. Hadi abi kaçsanız artık. Atlayın amına koyayım. Gerizekalılar işte bak böyle patlarsınız. Mallar ya. Harbiden malafatsınız yani. Bak bak bak. Zaten bir sürü ekran mekran var gözümde. Abi hadi. Atla abi, atla abi. Hadi siktirin gidin. Ohoy. Ohoy. Açıl. Açıl susam açıl. Of çok fena yardırıyoruz. Oğlum müthiş bir şey lan bu. Misillerden kaçıyoruz. Olaylara gel. Vay. Fazla net oyun. Baksana bak bak bak. Maceradan maceraya koşuyoruz. Oo ışık önümü göremiyorum lan. Güzel. Oğlum biz amma yüksekteymişiz anasını satayım. Stratosferde bile. Abi bunu kimse açıklayamaz yani. Maşallah kaç kişi iniyoruz lan. Anasını satayım. Tanesi yüz bin dolar filandır ha bunların. Ama iki bin yirmi beşte maliyet yani. Bunlar sıradan şeyler arkadaşlar. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Sakin olun abi.
Bir şeyler oluyor ama. Hmm. Abi. Abi neden bu kadar karanlık? Oh, geldik mekana. Hadi paraşütü çalıştır abi. Paraşütü çalıştır istersen. Otomatik mi çalıştıracaksın? Gel kardeşim. Oldukça güzel. Zaten kendi kendine kontrol ediyor şu an. İçinden geçtik bir şeylerin. Helal olsun abi. Helal olsun. At şunu abi. Bakalım arkamıza. Öp sus ya. Nerede abi? Bak benim X-Suite'im kayboldu lan. Nereme soktum? Götüme mi soktum? Neyse artık. O koşunca sallanıyor bu da. Hmm, değişik bir olay. Ben daha önce dikkat etmemiştim. Selam. Bay bay. Kim ateş ediyor lan? Pezevenkler. Ben sevmem böyle şeyler arkadaşım. Ben sevmem. Heh. Oo, tankın üstü. Oo, drone. Bir dakika. Zor burası lan. Bu bölüm zor. Ben o yüzden şöyle bir şey yapacağım. Hop, gel bakayım. Bye bye. Ananı sikeyim. Kim vurdu beni? Holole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 y. Tamam, geliyorum oraya kardeşim. Birazcık bekle ama çünkü ee, burada dönen olaylar hiç hoşuma gitmiyor. Ananı sikeyim ya. Siktiler belamızı. Sakin ol. Abi oho, böyle sikertmece olacaksa ben nasıl oynayabilirim ki ya? Kardeşim birazcık insaflı olun lan. Veteranda oynasaydım herhalde şu anda ben ana avrat küfür basmıştım. Adım atamıyorsun. Ya koştur abi, yardır ya. Sikeceğim. Harbiden spas niye almadım abi? Benim sniper neyime target finder'ım var zaten hayvan gibi. Ha şöyle. Öldür şunu da amına kodumun herifi. Gel. Yaklaş böyle. Şu tarayan şey ne abi? O şunlar mı lan? Vay amına koyayım. Düşman değilmiş lan bunlar. Ananı sikeyim. Öleceğim. Öleceğim. Neyse neyse sıkıntı yok. Ne klavı lan? Ne klavı oğlum? Bana klav demeyin. Bana klav demeyin. Bana klav demeyin. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Of. Tekrar. Doğru dedin. Alamadım. Mermi dolduruyordum. Ay anasını satayım. Niye bu kadar kazmayayım ya? Of, var checkpoint ver, bir şey yap ya. Ya yalvarırım, bir daha koşmak istemiyorum o mesafe. Ay ananı sikeyim ya. Dur düzgün oynayacağım. Gözlerim açık oynayayım. Hmm. Şimdi şöyle al şu sniper abi. Gel. bir iki ee, üç ee, dört. Güzel. Lan bir mermiye gidiyor musunuz lan bu kadar kolay? beş. Onlar bizden mi düşman mı anlamadım ki. Hiçbir şey belli değil. Sen de öldün. Güzel. Oo, senin ölmen lazım. Sen kimsin lan tarram? Gunner. Hangi klav lan gerizekalı? Oo, ağzımıza sıçıyorlardı pislikler. Dur bakayım.
Abi çok fena. Ben bunu nasıl alacağım? Şöyle alabilirim. Hoppa. beş al. Şöyle ateş et. Güzel, bir. Bu netti. Bir tane daha şey ihtiyacım olacak. Kaçmam lazım. Aa, ananı avradını sikeceğim ya. Kim ateş ediyor bana? Of, ölmek istemiyorum. Abi, abim eğimim yetmiyor. Lanet olsun. Eğim nasılım ya? Harper kurtar beni, yemin ederim. Ben üzülüyorum artık. Ana sikeyim, kaç! Kaç, oynamıyorum. Vallahi rage quit yapacağım. Vallahi çıkarım ölürsem. Take out that. Ya ananı sikeyim ya. Sikeceğim belanı. Oynamıyorum lan. Başka zaman oynayacağım arkadaşım. Boş verin. Aman bu bölüm çeksem ne olacaktı, çekmesem ne olacaktı ya. Hay sikeyim belanızı. Böyle oyunun. Sıkıldım amına koyayım ya. Savaş savaş savaş. Birazcık rahat edin abi insanın. Anladın mı? Bir rahat duramıyorsunuz anasını satayım. Bir götünüz rahat durmuyor. Orospu çocukları ya. Orospunun evlatları. Sikerim. Orospulara da saygım vardır.